Microsoft'un KOBİ'lerden sorumlu başkan yardımcısı Hansen, Türkiye'de KOBİ'lerin bulut girişime geçmeleriyle beraber hem yerel ekonomiye katkıda bulunacaklarını hem de uluslararası pazarda daha iyi yerlere geleceklerini söyledi.
We are talking about
Teknolojiden ve KOBİ'lerden bahsediyoruz. Bulut teknolojinin Türkiye ve KOBİ'lere faydası neler olabilir? Öncelikle teknolojiye yaklaşımımızda eğer beş on yıl önceye bakacak olursak KOBİ'ler için işler daha zordu. Yani teknolojiden büyük firmaların elde ettiği faydaları sağlamaları daha zordu. Çünkü bu yatırımları yapacak kaynaklara, altyapıya yatıracak paraya sahip değillerdi. Şimdi bu teknolojiyle küçük ve orta ölçekli işletme ya da büyük bir şirket olmak fark etmiyor. Bulut teknolojilerini Microsoft'tan alabilirsiniz ve aynı güvenilir, emniyetli ve dayanıklı şekilde elde edebilirsiniz. Daha makul bir fiyatla bunu elde edebilirsiniz ve bunu işletme giderlerinizin içine koyabilirsiniz. Önden bir ekipman yatırımı gerekmediği için herkes bundan faydalanabilir. Ben e, bunu söylerken gerçekten e, bulut bilişimin e, bilgi işlemi demokratlaştırdığını düşünüyorum KOBİ'ler için. Sanki büyük bir firma gibi onlar da uluslararası pazarlara yayılabilirler, büyüyebilirler ve yerel ekonomiye de daha fazla katkıda bulunabilirler. Microsoft'tan bahsedecek olursak, Microsoft e, nasıl acaba teknolojinin ortaklarının daha iyi topluma hizmet etmesine yardımcı oluyor?
Yeah, we, um, when I look at
Türkiye'deki işlerimize baktığım zaman çok canlı, sağlıklı bir ekosistemimiz olduğunu görüyorum ortaklarımızla. Hem resellerlar hem de partnerlerimizle. on binden fazla partnerimiz, her on iki ayda bir eğitim verdiğimiz insanlarla pazara yardımcı oluyor. Bu ekosistem bizim çok ciddi bir şekilde yerel güvenilir danışmanlar olarak topluma hizmet etmemizi sağlıyor. Türkiye'ye doğru tavsiyeyi verip doğru teknolojiyi kullanarak işlerini sürdürebiliyorlar. Küçük işletmelerle ilgili konu şu ki birçok küçük işletme ya da orta ölçekli işletme hem Türkiye'de hem de dünyanın geri kalanında teknolojiyi tam olarak anlamıyorlar. Bu yüzden yerel güvenilir bir danışmana ihtiyaçları var. İşte bizim Türkiye'deki ekosistemimiz de bunu sağlıyor. Küçük işletmelerin bilgi işlemi anlamasını ve işlerini genişletmelerini mümkün kılıyor. Siz e, Türk KOBİ piyasasını, pazarını nasıl değerlendirirsiniz ve Türkiye için önümüzdeki beş yıl için yatırım planlarınız neler Türkiye'ye? Türkiye ilginç bir e, pazar ve e, çok fazla potansiyeli var. Buna hiç şüphe yok. Türkiye piyasası, pazarı bizi daima heyecanlandırıyor ve yatırım da yapıyoruz Türk pazarına. Türk pazarını diğer birçok ülkeden ayıran şey şu: oldukça donanıma ağırlık veriyor. Yani yüzde altmışı neredeyse harcamaların e, donanıma yapılıyor ki bu diğer ülkelerden daha yüksek. Çünkü oralarda harcamaların çoğunluğu hizmetlere, bulut, bilişim ve desteğe yapılıyor. Bence burada ciddi bir e, fırsat var bizim için bulut bilişimle bir değişim e, sağlamak ve bu harcamaların yönünü değiştirmek konusunda ve işletmelerin nasıl işlerini yürüttüğü konusunda. Benim buradaki ana görüşüm Türkiye'deki işletmelerin, şirketlerin daha iyi bir şekilde teknolojiyi kullanarak e, müşterilerine, ortaklarına, tedarikçilerine odaklanabilecekler ve sadece e, herhangi bir e, kendi bulundukları şehirde değil, dünyanın her yerinde bunu yapabilecek hale gelecekler. Ve mesela bir e, Türk e, franchise var, Simit Sarayı. Onların hikayesi muhteşem. Yani birkaç yıl içerisinde global olarak yaygınlaştılar e, ve e, on bin kadar e, kişiyle yapıyorlar bunu. Yani bunu mümkün kılan da bulut bilişim. Çok hızlı bir şekilde global olarak yayılmayı kolaylaştırıyor ve ağır altyapı yatırımlarına e, yatırım yapmak yerine E S A dediğimiz bulut e, platformla altyapıyı birleştirip işlerini geliştirebilirler. Yani çok farklı yollarda bulutu kullanıp işlet büyütebilirsiniz.
Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından Murat Salar'la birlikte piyasaların ayrıntılarını konuşacağız. Bir yere ayrılmayın.